Merhaba sevgili arkadaşlar. 13 Ekim Perşembe Ankara yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında şartlı 4'te 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 4 numaralı Rock Kingdom isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan 2 numaralı Trilya isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı Tufan isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı bugün Vedat Aviş'le piste çıkacak olan 3 numaralı Koca Mekik isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mert Ali Solmaz'la piste çıkacak olan 5 numaralı Zerefşan isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan Kılınç Bey isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Narlıca Güzeli isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 5 numaralı Cülük isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan 7 numaralı She is the Show isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 7 numaralı Golden Jet isimli safkanı günün ikinci banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise açık A3'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 5 numaralı Neurosurgeon isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 7 numaralı Edge of Fire isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise son koşudan ölçü almadım ve bugün Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Anadolu Aslanı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı Arapların 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 3 numaralı Foto Kızı isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 6 numaralı Es Hilal isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Bidanem isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan 7 numaralı Soysalan isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Hışman Çizik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Elif Nurgül isimli safkan öleceğim arkadaşlar. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mert Ali Solmaz'la piste çıkacak olan 9 numaralı Efkarlı Efe isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 8 numaralı Diyarbakır isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan 11 numaralı Can Katan ve Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan 6 numaralı Güldüren Kız isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Ankara tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.